Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 6. sınıf deneme sorularından sosyal bilgiler dersinin cevap anahtarını beraber çözeceğiz. Şimdi öncelikle birinci sorumuzdan başlayalım. Sorumuzda ne diyor ona bakalım. Öncelikle her zaman çocuklar soru kökünü anlıyoruz. Soru bizden ne istiyor? Ondan sonra ona göre sorumuzu okuyup cevabını yapıyoruz. Şimdi ne diyor bize? Diyor ki ismim Yasin Yıldırım. Taksicilik yapıyorum. Çocuklarım evimizin neşesidir. Onların ödevlerine yardımcı olurum. Annem de bizimle birlikte kalıyor. Akşam eve geldiğimde ilk iş olarak ellerini öper ve bir sıkıntısı olup olmadığını sorarım. Şimdi metne göre diyor. O yüzden biz ne yapacağız? Soruyu metne göre yapacağız. Metne göre aşağıdakilerden hangisi Yasin Bey'in üstlendiği rollerden biri değildir? Bakın burası da önemli değildir diyor. Yani bana aslında soruda olmayan neyi soruyor? Rolü soruyor. Ben olmayanı bulacağım. Bakalım şimdi tek tek şıklara. A şıkkı ne diyor? Evlat olmak. Bakalım şimdi evlat olmak. İsmim Yasin Yıldırım, taksicilik yapıyorum. Annem de bizimle. Annem de bizimle dediğine göre burada demek ki evlat olmak rolü var. O yüzden ben bunu eliyorum. B'ye bakalım, şoför olmak. Zaten taksicilik yapıyorum diyor. O zaman B şıkkında eliyorum. Demek ki şoför olmak rolü de var. C'ye bakalım, baba olmak. Çocuklarım evimizin neşesidir. Çocuğu olduğuna göre demek ki baba olma rolü de var. Bu durumda cevabım ne oluyor? D şıkkı, yani yönetici olmak. Demek ki yönetici olmakla ilgili bir rol yukarıdaki metinde yok. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakalım çocuklar beraber. İsmim Zela. Hacı Bayram Ortaokulu'nda okuyorum. Suriye'de başlayan olaylar nedeniyle göç edenlerden sınıfımıza gelenler oldu. İlk başlarda onlardan çok hoşlanmadım. Zaten dilimizde konuşamıyorlardı. Fakat gün geçtikçe ve onları tanımaya başladıkça ne kadar çok sıkıntı çektiklerini ve zor durumda olduklarını anladım. Şimdi onlarla çok iyi anlaşıyorum. Buna göre diyor aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yine bizden ne istiyor? Ulaşılamayan ifadeyi istiyor. Yani yanlış olan ifadeyi bulacağım ben burada. A şıkkına bakalım. İnsanlar birbirini tanıdıkça ön yargıları artar. Tanıdıkça ön yargıları artar diyor burada ifade. Benim biraz bu artar ifadesi kafamı karıştırdı. Soru işareti koyuyorum. Emin olmak için diğer şıklara da bakacağım. B şıkkı ne diyor? İnsanlar arasındaki iletişim önemlidir. Evet, önemli. Neden? Zaten Zela ilk önce okula geldiği zaman Suriye'deki arkadaşlarla birlikte pek anlaşamamış başta. Fakat zamanla ne olmuş? İletişim kurdukça daha iyi anlaşmaya başlamış. O zaman bu ifade doğru. Doğru olduğu için ben bu şıkkı eliyorum. C'ye bakalım. Ön yargılar arkadaşlık ilişkilerini olumsuz etkiler. Evet, ön yargılı oldukları için Suriyeli arkadaşlarla başta anlaşamamışlar. O yüzden baktığımız zaman parçaya göre bu ifadede Bizim istediğimiz ifade olmadığı için bunu da ben eliyorum. Çünkü benden yanlış olanı soruyor. Bu da metne göre doğru olduğu için C şıkkında eliyorum. D'ye bakalım. Farklılıklar ön yargılara neden olabilmektedir. Evet, burada çocuğun Suriyeli olması, yani farklı olması ön yargılara neden olabilmekte. Bu ifade de doğru olduğu için ben bu şıkkı da eliyorum parçaya göre. Benden zaten yanlış olanı istediği için cevap. O yüzden A şıkkından artık ben tamamıyla eminim. Zaten verdiği ifade de yanlış. Ne diyor? İnsanlar birbirini tanıdıkça ön yargılar artar ifadesi yanlış. Doğrusu ne olacak? Azalır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Devam edelim. Diğer sorumuza geçelim. Evet çocuklar, şimdi üçüncü sorumuza bakıyoruz beraber. Ne diyor bize? Aşağıdakilerden hangisi ilköğretim 6. sınıf öğrencisi Bahadır'ın evde alabileceği sorumluluklardan olamaz? Evde alabileceği sorumluluklardan olamaz. Bakalım şimdi şıklara. A şıkkı ne diyor? Sabah uyandığında yatağını düzeltmek. Evet, bu evdeki sorumluluklarından birisi. O yüzden bunu eliyorum. B'ye bakalım. Odasını temiz ve düzenli tutmak. Evet, baktığımız zaman bu da yine evdeki bir sorumluluğu. Bunu da eliyorum. C'ye bakalım. Yemek için sofranın hazırlanmasına yardım etmek. Evet, bu da evde annesine yardım etmesi gerektiği bir sorumluluğu. D'ye bakalım. Ailesinin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak. Çocuklar, ailesinin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak kimin sorumluluğudur? Tabii ki de evde babanın sorumluluğudur, değil mi? O yüzden evdeki bir çocuğun sorumluluğu bu olamaz. Cevabımız bu durumda ne oluyor? D şıkkı oluyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet sevgili öğrenciler, şimdi dördüncü sorumuza beraber bakalım. İnsanların piknik yapıp açık havada eğlenme hakları vardır. Ancak piknik yaparken çevreyi kirletmeye hakları yoktur diyor. Çünkü tüm insanların temiz bir çevrede yaşama hakları vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine benden yanlış ifadeyi istiyor. Yanlışı bulmamı istiyor aslında soru. Bakalım şimdi beraber şıklara. A şıkkı ne diyor? İnsanlar birbirlerinin haklarına saygı göstermelidir. Evet, doğru bir ifade. Haklarımıza saygı göstereceğiz. Doğru olduğu için eliyorum ben A şıkkını. B'ye bakalım. Kişilerin özgürlüğü başkasının hakkını çiğnememelidir. Evet, bizim burada çevreyi kirletme hakkımızın olmadığını. Neden? Çünkü diğer insanların temiz bir çevrede yaşama hakkı olduğundan dolayı. Bu ifade de doğru. Bu durumda ben B şıkkında eliyorum. C'ye bakalım. İnsanlar haklarını sınırsızca kullanabilmelidir diyor. Sınırsızca. Bu ifade biraz kafamı karıştırdı. Bizim haklarımız sınırlı mıydı, sınırsız mıydı? Şuraya bir soru işareti bırakayım ben. Emin olmak için D şıkkına da bakayım.
Haklarımızı kullanırken başkalarının hakkına zarar vermemeliyiz. Evet, kesinlikle biz ne yapıyoruz? Haklarımızı kullanırken başkalarının hakkına zarar vermiyoruz. Bu ifade de doğru. Doğru olduğu için ben bunu da eliyorum. Neden? Çünkü soru benden yanlış olanı soruyordu. Şimdi C şıkkına bir daha dönelim bakalım. İnsanın haklarını sınırsızca kullanabilmelidir ifadesi zaten yanlış. Bizim haklarımız sınırsız değildir. Her zaman bizim haklarımız sınırlıdır. Yani başkasının hakkı başladığı anda bizim hakkımız sona erer. Bundan dolayı burada sınırsızca ifadesi yanlış. Yerine sınırlı olması gerekiyordu. Bu durumda bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Şimdi diğer sorumuza bakalım artık. Beşinci sorumuza bakalım şimdi çocuklar beraber. Tanım verilmiş. Ne diyor tanımda? Ön yargının tanımı yapılmış. Ne diyor? Ön yargı bir kimse ya da bir olayla ilgili yeteri kadar bilgi sahibi olmadan önceden düşünülen bir takım yargılara veya kararlara varma durumudur. Duruma bakalım ne diyor? Ön yargılar genellikle fiziksel farklılığı olan kültür, din, sosyoekonomik yapı ve cinsiyet farklılığı gibi sebeplerden kaynaklanmakta olup insanlar arasında etkileşim ve iletişimin azalmasına sebep olmaktadır. Burada durum tespiti yapılmış ön yargıyla ilgili. Şimdi bakalım soru bizden ne istiyor? Ne diyor soruda? Diyor ki tanım ve durum birlikte düşünüldüğünde ön yargıya karşı alınabilecek önlemlerle ilgili boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Bana yazılamayan, yani yine yanlış ifadeyi soruyor aslında. Bakalım şimdi A şıkkına. Ne diyor? Empati anlayışı gelişmeli. Evet, ön yargıların önüne geçebilmemiz için bizim empati anlayışını geliştirmemiz gerekiyor. Doğru bir ifade, doğru olduğu için eliyorum çünkü soru benden yanlış ifadeyi istiyor. Bakalım B şıkkına. Duygusal bağlar güçlenmeli. Duygusal bağlar evet güçlenirse insanlar arasındaki yine aslında bizim ön yargılarımız yıkılabilir. O yüzden bu ifade de doğru. Bunu da eliyorum. C'ye bakalım. Bireysellik ön plana çıkarılmalı. Bireysellik ön plana çıkarılmalı. Çocuklar biz sosyal bilgiler dersimizde aslında işlediğimiz zaman etkin vatandaşlık ve çocuk haklarında özellikle ne diyorduk? Her zaman toplumun faydaları, toplumun çıkarları bireylerin çıkarlarından daha önemlidir.
O yüzden bu ifade aslında yanlış bir ifade. Bireysellik ön plana çıkarılmalı ifadesi. Onun yerine bireysellik yerine toplumsallık ön plana çıkarılırsa biz insanlar arasında her zaman daha rahat bir iletişim kurabiliriz. Ama ben yine de emin olmak için bu C şıkkına soru işareti koyuyorum. D şıkkını da her zaman okuyacağız. Karşılıklı saygı ve hoşgörü anlayışı oluşturulmalı. Evet, biz zaten insanlar arasında, toplum içerisinde karşılıklı saygı ve hoşgörülü anlayışımızı geliştirirsek hiçbir zaman kimseyle sorun yaşamayız. D şıkkı da doğru olduğu için ben D şıkkını da eliyorum. Artık sorumun C şıkkı olduğundan eminim ve sorumun doğru cevabı C şıkkı bu durumda. Devam edelim, şimdi öbür sorumuza geçelim. Bu yıl sınıfımıza Almanya'dan Jürgen adlı yeni bir arkadaşımız geldi. Jürgen sarı kıvırcık saçları, çilli teni, uzun boyu, hiç de alışık olmadığımız bir görünüme sahipti diyor. Biraz Türkçe, biraz Almanca konuşan, her şeyle bizden farklı olan Jürgen'le kimse aynı sırada oturmak istemedi. Hatta bazı arkadaşlarımızın velileri bile bu durumdan rahatsız oldu. Ancak kısa süre sonra Jürgen'ün derslerdeki başarısı hepimizin dikkatini çekti. Üstelik basketbolda da o kadar iyiydi ki hepimiz onunla aynı takımda olmak istiyorduk. İletişim kurdukça onun esprili, yardımsever yönünü keşfettik. Okula geldiği ilk günü hatırlıyorum da onun hakkında ne çok yanılmışız. Şimdi verilen metinden hareketle diyor soru bizden. Aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakın yine bizden soru ne istiyor? Yine yanlış ifadeyi metne göre verilen ifadeden biz yanlış olanı bulacağız. Her zaman önce soru bizden ne istiyor onu anlayacağız. Daha sonra cevaplayacağız. Şimdi bakalım A şıkkına. Farklılıklara saygı duyulmalıdır. Evet, biz farklılıklara saygı duyarsak her zaman iletişimde kolay kolay sorun yaşamayız. Verilen metinde zaten bununla ilgili çok güzel örnek vermiş. İletişim kurdukça, biz farklılıklara saygı duydukça Jürgen'la daha iyi anlaşmaya başlamış arkadaşlarımız. O yüzden A şıkkı doğru olduğu için eliyorum. B şıkkına bakalım. İnsanlara karşı ön yargılı olunmamalıdır. Evet, biz insanlara karşı farklılıklardan dolayı kesinlikle ön yargılı olmayacağız. Bu ifade de doğru olduğu için eliyorum. C şıkkına bakalım. İnsanlar görünüşüyle değerlendirilmemelidir. Evet, burada Jürgen'ün Kıvırcık saçlı olması, çilli teninin olması ve uzun boylu olması, yani farklı olması, fiziksel görünüşünden dolayı bizimle aynı olmamasından dolayı biz ne yapmayacağız? Görünüşüyle değerlendirmeyeceğiz. Bu ifade de doğru olduğu için ben bu şıkkı da eliyorum. B şıkkına bakalım ne diyor? İnsanlar birbirleriyle aynı görüşe sahip olmalıdır. Hayır, biz insanlar her zaman herkesle aynı görüşe sahip olamayız zaten. Olursak bu bizim tabiatımıza ters olur. Ve bundan dolayı insanlar birbiriyle aynı görüşe değil, farklı görüşe sahip olmalıdır demesi gerekiyordu. Yanlış ifade D şıkkı olduğu için sorumun doğru cevabı D şıkkı. Evet, bu soruda bu şekilde çocuklar. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi bir görsel vermiş bize soruda. Verilen görsellerde vurgulanmak istenen temel düşünce hangisidir diyor. Vurgulanmak istenen temel düşünce hangisidir? Yani aslında aşağıdaki ifadelerden hangisi bu görsel ifadeyi bize yansıtıyor diyor. Bakalım şimdi görsele. Görselde, birinci görselde görüyorsunuz havuç bitkisinin ne kadar küçük olduğunu fakat kökünün ne kadar büyük olduğunu. İkinci görsele baktığımızda yine aynı şekilde havuç bitkisinin görselinin büyük ama kökünün ne kadar küçük olduğunu. Bununla ilgili zaten aşağıda da yazı var. Ne diyor? Sizin hayır gördüklerinizde şer, şer gördüklerinizde hayır vardır. Yani görünenle gerçeğin her zaman aynı olamayacağından bahsediyor. Birinci görselimiz bu şekilde. İkinci görsele bakalım. İkinci görselde iki farklı kişi var. İki farklı taraftan sayıya bakıyorlar. Bakın sağdaki kişi sayıyı kaç olarak görüyor? 9 olarak. Soldaki kaç olarak görüyor? 6 olarak. Şimdi burada aslında neyin üzerinde durmuş olabilir bu görsel? Empati yoksunluğu. Neden çocuklar? Çünkü eğer bu kişi bu taraftan da baksa sayının 6 da olabileceğini, yine soldaki kişi sağdaki kişinin yerine kendisini koyarak bu sayının aslında 9 da olabileceğini tahmin etmesi gerekiyor. Şimdi buna göre ben aşağıdaki ifadeleri değerlendireyim. Bakalım A şıkkı, sabit fikirli olmak toplumsal uzlaşmayı kolaylaştırmaktadır. Biz sabit fikirli olursak toplumsal uzlaşmayı kolaylaştırabilir miyiz? Kesinlikle kolaylaştıramayız. Aksine zorlaştırırız. O zaman ben bu ifadeyi eliyorum. Zaten görselle de bir alakası yok. B şıkkına bakalım.
Olay ve durumlar herkes tarafından aynı şekilde algılanmaktadır. Hayır, yukarıda bunun çok güzel örneğini vermiş. Ne diyor? Herkes tarafından aynı şekilde algılanmaktadır ifadesine baktığımız zaman aynı şekilde algılanmıyor. Nasıl algılanıyor? Bu rakamı 6, öbürü ise 9 şeklinde görüyor. O yüzden bu ifade de benim görselimi yansıtmıyor. C şıkkına bakalım. Ön yargılar doğru karar verme ve empati kurmaya engel olmaktadır. Ön yargılar doğru karar verme ve empati kurmaya engel olmaktadır. Şimdi görselle bu C şıkkını bir beraber bakalım, inceleyelim. Ön yargılar doğru karar vermeye. Evet, ön yargılar değil mi aslında? Biz bitkiyi gördük. Ha dedik, ne oldu işte, kim bilir bunun kökü de nasıl, değil mi? Baktığımız zaman kökünün de daha böyle cılız bir şey olduğunu düşündük. Ya da aynı şekilde bitkinin kocaman büyük olduğunu görüp kökünün küçücük bir şey olduğuna baktığımız zaman aslında bizim ön yargılarımız bize doğru karar vermeyi engelliyor. İkinci görsele bakalım. Burada da yine eğer sağdaki kişi soldaki kişiyle empati kurabilseydi sayının 9'un yanında 6 da olabileceğini, soldaki aynı şekilde kendisini sağdaki kişinin yerine koysaydı 6'nın 9 da olabileceğini düşünebilirdi. İşte burada çocuklar empati kurmaya, yani bizim ön yargılarımız hem doğru karar vermeye hem de empati kurmaya engel olmaktadır. Ve görselimiz aslında bize bunu çok rahat bir şekilde gösteriyor. Ama ben yine ne yapacağım? Her zaman emin olmak için tüm şıkları okuyacağım. Tüm şıklara bakacağım. Bu bizim için zaman kaybı değil. Tam aksine netlerimizi arttırmamızı sağlar. Bakalım şimdi başkalarının düşüncelerine göre hareket etmek en doğru yöntemdir. Yukarıdaki görselle bu ifadenin hiçbir alakası yok. O yüzden ben ne yapıyorum? Bu ifadeyi de eliyorum ve artık sorunun C şıkkı olduğundan eminim ve sorumun doğru cevabı C şıkkı. Gelelim şimdi diğer sorumuza. Evet çocuklar, şimdi 8. sorumuzdan devam ediyoruz. Bakalım soruya ne diyor? Sadaka taşı Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde meydanlara, cami ve çeşme yanlarına yardımlaşma amaçlı taşlar konulurdu. Yardım etmek isteyenler bu taşın üstüne para bırakırdı. Ve böylece derdini kimse anlatamayan ihtiyaç sahibi kişiler gecenin geç saatlerini bekler, kimseye görünmeden ihtiyacı kadar olan parayı alırdı. Merhametin simgesi olan bu taşlardan bazıları günümüze kadar gelmiştir. Şimdi yan tarafa bakalım ne diyor? İtimat bakkaliyesi. İtimat dediği çocuklar güven.
Kelime anlamı güven. Konya Selçuklu Değerler Eğitim Projesi kapsamında birçok okulda İtimat Bakkaliyesi köşesi kuruldu. Öğrenciler doğruluk bölümünden aldıkları ürünün ücretini kasaya koyuyor, para üstünü ise de kendileri alıyorlar. Yardım yapmak isteyen öğrenciler ise aldıkları ürünleri cömertlik bölümüne bırakıyorlar. Böylece okula beslenme getiremeyen veya parası olmayan arkadaşlarına yardım ediyorlar. Şimdi bu ifadelere göre biz soruya bir bakalım ne istiyor bizden. Verilenlere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi birinci yargımıza bakalım ne diyor? Yardımlaşma ve dayanışma şekli değişime uğrasa da devam etmiştir. Bakalım, evet, yardımlaşma ve dayanışma şekli değişse de şekli sadaka taşıydı, ne oldu? İtimat bakkaliyesi yani güven bakkaliyesi oldu. Şekli değişti ama devam ediyor mu? Tabii ki de hala devam ediyor. O yüzden ben birinci öncülü aldım. İkiye bakalım. Kültürümüze ait bazı önemli değerler korunmuştur. Nedir bizim bu önemli değerlerimiz? Dayanışma ve yardımlaşma. Evet, dayanışma ve yardımlaşma korunuyor mu? Korunuyor. O yüzden o zaman ben ikinci öncülü de alıyorum. Bu da yine doğru. Üçe bakalım. Günümüzde yardımlaşma faaliyetleri resmi kurumlar tarafından yürütülmektedir. Şimdi üçüncü öncülle ilgili bir ifade ben yukarıda ulaşamadım. Çünkü günümüzde yardımlaşma faaliyetleri resmi kurumlar tarafından yürütülmektedirle ilgili bir ifade yukarıda yok. Soru zaten bana ne diyor? Verilenlere göre diyor. O yüzden verilenlere göre dediği için ben üçüncü şıkkı ne yapıyorum? Üçüncü öncülümü eliyorum. Bu durumda benim cevabım ne oluyor? 1 ve ikinci öncülü kapsayan B şıkkı oluyor. Devam edelim şimdi diğer sorumuza geçelim. Zümral Hanım yeni aldığı güneş gözlüğünü kullanmakta zorlanmaktadır. Güneş gözlüğünü her kullandığında bulanık görme ve baş dönmesi gibi rahatsızlıklar yaşamaktadır. Doktoruna başvuran Zümral Hanım aldığı güneş gözlüğünün sipariş ettiği mercek ölçülerinde olmadığını öğreniyor. Ve ürün fişiyle gittiği mağazadan değişim talebinde bulunan Zümral Hanım mağaza çalışanlarından olumsuz cevap alıyor. Şimdi buna göre Zümral Hanım bu sorunu çözmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Bakalım A şıkkı ne diyor? Belediyeye dilekçe yazmalıdır. Mağazadan alışveriş yapmış, mağazadan gözlük almış. Belediyeyle bir alakası yok, resmi kurumla bir alakası yok. O yüzden ben A şıkkını eliyorum. B'ye bakalım. Mağaza sahibini ikna etmelidir. Ürün fişi olduğu halde olumsuz cevap aldıysa mağaza sahibini ikna etmesiyle alakalı bir durum yok burada. Onun yerine daha Uygun olan bir davranışta bulunması gerekiyor. C şıkkına bakalım. Tüketici hakem heyetine başvurmalıdır. Evet, biz alışveriş yaptığımız zaman çocuklar eğer ürün bozuk çıkarsa ya da son kullanma tarihi geçtiyse ya da biz ürünle ilgili bir sorun yaşadığımızda ne yapabiliriz? Bizim tüketici hakem heyetine başvurma, ürünü değiştirme, ürünü iade etme hakkımız var. Sorunun cevabı bu gibi duruyor ama ben yine ne yapıyorum? Emin olmak için tüm şıkları okuyorum. D'ye bakalım. Güneş gözlüğünün yenisini satın almalıdır. Hayır, neden? Kendi aldığı güneş gözlüğü bozuk çıktıysa ve istediği gibi değilse iade etme hakkı varken neden gidip yenisini alsın, israf etsin? O yüzden ben ne yapıyorum? D şıkkında eliyorum. Bu durumda artık sorunun C şıkkı olduğunda eminim. Devam edelim, diğer sorumuza geçelim. Evet sevgili öğrenciler, son sorumuza bakalım şimdi beraber. Van depremiyle ilgili bir görsel görüyorsunuz. Bu görselle ilgili bizden ne istiyor? Ulaşmamız gereken bilgileri istiyor bizden. Bakalım şimdi görselimize. Diyor ki toplumdaki bireyler kederi ve sevinci paylaştıkça birbiriyle daha çok kaynaşır. 23 Ekim 2011'de meydana gelen Van depreminde devlet ve millet seferber oldu. AFAD verilerine göre Van depremi sonrası yapılan faaliyetler görselde verilmiş. Şimdi görselimize bakalım. Bakın şiddeti 7.1. Tarihini vermiş 23 Ekim 2011. Yerini vermiş nerede? Van'da. Yardımlar için 77 Türk Hava Yolları, 76 askeri, 20 özel kargo uçağı ile 251 tarifeli sefer hızla bölgeye ulaştırıldı. 2471 çadır kurulmuş, 10.040 gıda kolisi buraya ulaştırılmış, 17.489 kalıcı konut, TOKİ dediğimiz konutlar bir yılda yapılmış ve ihtiyaç sahiplerine teslim edilmiş. Getirilen kaynak suyu ile Van'ın 2060'a kadar su ihtiyacı karşılanmış. Şimdi ben soruyu bu verilen ifadelere göre bir değerlendireceğim. Bakalım verilenlere göre Van depremi sonrası yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yani benden ulaşabileceğim ifadeyi istiyor. Doğru olanı. Bakalım 1. Beslenme ve barınma sorunu giderilmeye çalışılmıştır. Beslenme ve barınma. Gıda kolisi, beslenme doğru. Barınma sorunu, TOKİ'ler ve çadırlar barınma sorunu giderilmeye çalışılmıştır. Bu durumda evet, beslenme ve barınma sorunu giderilmeye çalışılmış mı? Çalışılmış. Alıyorum o zaman birinci öncülü. İkiye bakalım. İçme suyu ihtiyacını karşılamak için çalışmalar yapılmıştır. Evet, getirilen kaynak suyuyla Van'ın 2060'a kadar su ihtiyacı karşılandı diyor. O zaman ben ikinci öncülü de alıyorum. 3'e bakalım.
Eğitim öğretim faaliyetleri aksatılmadan devam ettirilmiştir. Şimdi yukarıdaki görsele bakalım. Eğitim öğretimle ilgili bir ifade var mı? Türk Hava Yolları ile ilgili uçak seferleri, gıda, beslenme, çadır ve su kaynakları ile ilgili ifade var. Yani baktığım zaman eğitim öğretim faaliyetleri aksatılmadan devam ettirilmiştir ifadesiyle ilgili bir görsel, bir ifade yok. O yüzden üçüncü öncülü ben ne yapıyorum? Eliyorum. Bu durumda sorumun cevabı ne oluyor? 1 ve 2. öncülün olduğu B şıkkı oluyor.